Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
تنجيكم من عذاب أليم. الله سمع الله لمن حمده. بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب واغسلهم بالماء والثلج والبرد نزلهم ووسع كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تضلنا بعدهم. Allah Muhammed'in kalbine birlik nasip eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e birlik nasip eyle. Ya Rabbena ve Ya Rabbel Alemin. Mazlum kardeşlerimize yardım etmeyi bizlere nasip eyle.
Tekbir! Ya Resulallah, ben Kudüs'üm, gözü Mekke'de, kulağı Medine'de olan şehir. Mescid-i Kıbleteyn'de yüzünü Kabe'ye dönüp, Uhud gibi sırtını yasladığın şehir. Ümmetinin yüzü de Kabe'ye dönük. Ama bana sırt çevireceklerini hiç düşünmemiştim. Mescid-i Aksa'da sana ibadet edecek kimse kalmaz. Duanı kabul buyursun Allah. Subhanallah. Allahu Ekber. Seni alemlere rahmet olarak Allah var. Davud'un sapan taşıyla Calud'u yere seren Allah var. Tekbir! Tekbir!
İzzeddin el-Kassam gibi, diğer mücahitler gibi inanın Allah'ın yardımı anında gelecek. Göreceksiniz bundan sonra 7 Ekim 2023 dönüm noktasıdır. Siyonizmin baş aşağı burnunun yere sürtüldüğü yerdir.
مع الصابرين. لنبلونكم بشيء الأنفس والثمرات عليهم صلوات أولئك هم المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Bugün bizimle Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizin aradaki fark nedir biliyor musunuz? Onlar zulmü, işkenceyi, katliamları yaşayarak bedel ödüyorlar. Biz bu zulmü seyrederken bile yüreğimiz dayanmıyor. Bir şeyi yaparsak kafidir. Bu Siyonist çeteleri finansman sağlayan Yahudi ürünlerini boykot edebilsek kafidir. Eğer bu Siyonist çetelerin ürünlerine vermiş olduğu paraların bir kısmını bugün Aksa'nın, Kudüs'ün bekçiliğini yapan kardeşlerimize gönderebilsek bizim için en büyük mali cihattır.
أيها السادة، أيها الحاضرون، أيها المسلمون، اجتمعنا اليوم لأجل نصرة إخواننا أحبابنا المجاهدين من أهل فلسطين، من أهل الأقصى، الذين لقنوا دولة يهود درسا لن ينسوه في حياتهم. ولكن هؤلاء اليهود استعانوا بكفار العالم جميعا، كفار أوروبا وأمريكا وكل كافر في الدنيا استعانوا به ليقاتلوا ويقتلوا إخواننا أهل فلسطين. وتعلمون أن دولة يهود قد أنذرت إخواننا أهل غزة بالرحيل لكي تخرب بيوتهم.
Ömer'le gerçekleşti Kudüs'e şanlı sefer. Müminlerin coştuğu zahmetli bir düğünde adalet dostlarına nasip olmuştu zafer. Haçlı zulmü sarınca Filistin'de her yeri, esaret günlerinde gülmedi gamlı yüzler. Selahaddin ordusu alıp Kudüs'ü geri, huzura erdi baskı altındaki öksüzler.
Şerefli bir direniş için, şerefli bir direnişe destek vermek üzere buradasınız. Bu direnişin yanında olmak apayrı bir şereftir ve bu şeref herkese nasip olmaz. Sayımızın azlığı çokluğu önemli değildir. Hak tarafında olup olmadığımız önemlidir. Bizim takımımız direniştir. Bizim takımımız İslami cihattır.
Bizim takımımız İzzeddin El-Kassam'dır. Bizim direnişimiz Gazze direnişidir. Bizim İzzeddin El-Kassam, o direnişçiler, o izzetli Müslümanlar bu direnişi yapmamış olsalardı böyle olmazdı diyenlere, o İsrail Siyonizm güzellemesi yapanlar için bir şeyler söyleyeceğim. Peki İzzeddin El-Kassam füze fırlattı. Allah'a şükür ki fırlattı. Peki biz ne yaptık? Mavi Marmara'da füze mi fırlatmıştık? Silahlar mı vardı? Ne vardı? Sadece siz değerli Müslümanların verdiği insani yardımları götürüyorduk. Silah yok, savunma yok. Siyonist işgalcilerin toprağında değil, onların değil zaten işgalciler. Onların topraklarında değildik. Uluslararası karasulardaydık. 37 ülkeden insanlar vardı, değil mi? Dünyanın gözü önünde o zorbalıklarını, despotluklarını ispatlarcasına ve belki garipseyeceksiniz. Tıpkı Selçuk Bayraktar'ın dediği gibi iyi ki de öyle oldu. İyi ki de o direnişi sergiledik. Çünkü daha dün, önceki gün, her gün Gazze ile görüşen bir kardeşiniz olarak diyorlar ki sizden, Urfalılardan, Türkiye'lilerden, ümmetten bu Müslümanların beklentisi nedir? Diyorlar ki meydanları doldurun. Bizim haklı olduğumuzu ispatlamaya çalışın. Siz de şu anda bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Biz de Mavi Marmara'da göreceksiniz bundan sonra 7 Ekim 2023 dönüm noktasıdır. Siyonizmin baş aşağı burnunun yere sürtüldüğü yerdir.